bir. Bayram namazlarının kılınışı. A. Ramazan bayramı namazı. Birinci rekat. Cemaat düzgün sıralar halinde imamın arkasında yer alır ve niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya uydum imama diye niyet eder. İmam Allahu Ekber deyip ellerini yukarıya kaldırınca cemaat da imamın peşinden Allahu Ekber diyerek ellerini yukarıya kaldırıp göbeği altına bağlar. Hem imam hem de cemaat gizlice Sübhaneke'yi okur. Bundan sonra üç kere tekbir alınır. Tekbirlerin alınışı şöyledir. Birinci tekbir. İmam yüksek sesle, cemaat de onun peşinden gizlice Allahu Ekber diyerek iftitah tekbirinde olduğu gibi ellerini yukarıya kaldırıp sonra aşağıya salıverirler. Burada kısa bir süre durulur. İkinci tekbir. İkinci defa Allahu Ekber denilerek eller yukarıya kaldırılıp yine aşağı salıverilir ve burada da birincide olduğu kadar durulur. Üçüncü tekbir. Sonra yine Allahu Ekber denilerek eller yukarıya kaldırılır ve aşağıya salıverilmeden bağlanır. Bundan sonra imam gizlice Eûzü Besmele, açıktan Fatiha ve sure okur. Cemaat bir şey okumaz. İmamı dinler. Rükû ve secdeler yapılarak ayağa ikinci rek'ata kalkılır ve eller bağlanır. İkinci rekat. İmam gizlice besmele, açıktan Fatiha ve bir sure okur. Sure bitince imam yüksek sesle, cemaat de gizlice birinci rekatta olduğu gibi üç kere daha tekbir alır. Üçüncü tekbirden sonra eller bağlanmadan dördüncü tekbir ile rükûa varılır, sonra da secdeler yapılarak oturulur. Oturuşta imam ve cemaat Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena atina duasını okuyarak önce sağa sonra sola selam verip namazı bitirirler.
Namazdan sonra imam minbere çıkarak oturmadan hutbe okur. Cuma hutbesindeki Elhamdülillah yerine bayram hutbesine Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber velillahil hamd diyerek başlar. Cemaat de imamla beraber tekbir getirir. Bayram hutbesini namazdan önce okumak mekruh olduğu gibi hutbeyi terk etmek de mekruhtur. İmam, Ramazan bayramı hutbesinde fitre, Kurban bayramı hutbesinde de kurban hakkında cemaate bilgi verir. Bayram namazından önce evde ve camide, bayram namazından sonra camide nafile namaz kılmak mekruhtur. Bayram namazından eve geldikten sonra kılınabilir. Herhangi bir sebeple bayram namazını geçiren kimse onu kaza edemez ve tek başına kılamaz. Bayram namazında imama birinci rekatta zait tekbirler alındıktan sonra uyan kimse hemen tekbirleri alır. Birinci rekatın rükûunda yetişen kimse ise ayakta iftitah tekbirini alır, imama rükûda yetişebileceğine kanaat getirirse zait tekbirleri de ayakta alır. İmama rükûda yetişemeyeceğini anlarsa iftitah tekbirinden sonra rükûa varır ve rükû tesbihleri yerine ellerini kaldırmadan zait tekbirleri alır. Tekbirleri alırken imam rükûdan kalkarsa kalan tekbirler kendisinden düşer. İkinci rekatta imama yetişen kimse, imam selam verdikten sonra ayağa kalkıp kılmadığı rekatı tekbirlerle beraber yerine getirir. Ramazan bayramı namazı, bayram gününün tespit edilmemesi veya şiddetli yağmur gibi bir sebeple birinci günü kılınamaması halinde ikinci günü kılınabilir. İkinci günü de kılınamazsa artık ondan sonra kılınmaz. Kurban bayramı namazı aynı sebeplerle bayramın birinci günü kılınmazsa ikinci günü kılınır. İkinci günü de kılınmadığı takdirde üçüncü günü kılınabilir. Bundan sonra kılınmaz. B. Kurban bayramı namazı.
Niyet ettim Allah rızası için Kurban Bayramı namazını kılmaya, uydum imama diye niyet edilir. İmam Allahu Ekber diyerek iftitah tekbirini alınca arkasındaki cemaat de Allahu Ekber deyip ellerini yukarıya kaldırdıktan sonra göbeği altına bağlar. Niyetten sonra aynen Ramazan bayramı namazı gibi kılınır. Namaz bitince hutbe okunur.